Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi evet, girdik bakalım. En son Jandarmanoğullarına son vermiştik. Bugünkü planım aslında e, çok mantıklı olmasa da e, İstanbul'u almaya çalışacağım. Fakat bizim için çok önemli bir yerde yani baktığınızda şu dört karaya da aynı anda bakabiliyor. Herhangi bir savaş çıkardığımızda direkt bizi alabileceğini düşünüyorum. O yüzden hemen buradaki yanımızda duran Durres ve Arnavutluklara son vereceğiz. Sonrasında şu gördüğünüz gibi Akkoyunlara ve ayrıca e, İmer Krallığı'na ve Gürcistan Krallığı'na son vermeyi planlıyorum bu seride. Hadi bakalım o zaman ne olacak? Şimdi öncelikle bu arada arkadaşlar geçen bir video paylaştım. Beğendiniz mi bilmiyorum ama güzel bir videoydu. İzlemenizi öneririm izlemeyenler için. Öncelikle şimdi tarihi biraz hızlandıracağım çünkü e, çok yavaş geçiyor. Şu şekilde hemen. bin dört yüz altmıştayız. Biraz Fatih Sultan Mehmet'ten geriye kaldık ama hiç dertlenmemize gerek yok çünkü yani küçücük bir yer. Aslında baktığınızda alırız ya. Biliyorsunuz ama işte o kadar basit olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Düşündüğüm zaman şimdi aslında Bizans yani, yani son Bizans toprağı ve adamlar iyi yoruyor yani. Çok da basit olacağını düşünmüyorum. Şimdi askerlerimizin hepsini şuraya toplayıp gizli bir atak yaparsak aslında iyi olur da. Şimdi toplayalım askerleri, bakacağız. Bizans bizi alamaz diye düşünüyorum yani. Kötüyüz zaten. Savaşımızı ilan ettik. Şimdi direkt hem buradan hem de buradan saldıracağım. Ve ekstradan da şurada biraz asker yetiştireceğim ki hani ilk onlar saldırırsa yanımızda biraz asker bulunsun. Tamam. Çok basit bir şekilde aldık. İstanbul'u aldım. Bizans İmparatorluğu'nun başka nerede toprağı var ki? Bizans'ın daha çok toprağı var mı ki? Bizans'ın son toprakları bunlar ya. Dört eyalet. Ha, şunlar da var değil mi? Bunlar da Bizans olarak geçiyor. Tamam evet. Güzel. Yasemin'imizi de yapalım. Aklıma gelmişken buradan hemen. Asimileleri başlatmışız zaten ama zaten elimize geçmişken şunları da hemen yapalım. Akkoyunlular beğenmeyeceğimiz hareketler yapıyorlar. Yani Akkoyunlular yakıştıramadım şahsen. Beğendiğim kişilerdiniz. Şimdi yakışmadı yani.
Şu İstanbul'daki ordumuzu da dağıtalım. Ee, yani her gün bir video yollamak fikrindeyim. Çünkü editi falan bayağı zor oluyor aslında. Ee, o yüzden elimden geldiği kadar yapacağım. Hmm, tabii ki zor ama. Şimdi hemen şu şekilde ilerlersek. Ooo, Ramazanoğulları ve Dulkadiroğulları. Yani buradan yardım edebileceğimi düşünmüyorum çok ya. Bence şu Farsları kurtaralım, kurtaralım abi diyeceğim de Farslar. Oğlum, Farslar vardı burada. Ha, şurada iki topraklara kalmış. Onlara bir yardım edeceğiz abi. İlişkilerimizi geliştirelim. Ee, biraz da armağan gönderelim. Yazıktır yani. Evet, şimdi ben açık ben açıkçası e, şimdi burayı alamayız ama şahsi düşüncem burayı alalım abi, tamam mı? Hem gördüğünüz gibi Çerkes Stadyumu da iyi olabilir. Bence gayet güzel olacak. Çünkü Napoli Krallığı var şurada. Eflak ve Arnavutluk. Ee, evet, biraz ilerleyeceğiz. Biraz yatırımlarımızı arttıracağız tabii ki. Aynen, güzel. Biraz düşelim ya, bir şey olmaz. Hemen geçelim, geçelim, geçelim buraları geçelim. Ve tamam. Yeterince olmuştur. Şimdi hemen geçelim birkaç tur. İmeret Krallığı var. Ya İmeret Krallığı'yla da iyiyiz aslında. Ama benim şu anki planım e, Anadolu Birliği'ni sağlamak. Yani planım bu şu anlık. Birçok yararı olacağını düşünüyorum. Enflasyon mu çıktı? Aynen enflasyon çıktı. Bir de düşük istikrar. Yok. Bir şey yapmadık biz size. İyi. İyiydik ya. Aynen. Festivallerimizi yapalım yani. Birkaç festivalden bir şey olmaz. Yatırım buraya yapmayacağım. Çünkü şu anda yeni ya. Ya buraya saldıracağız. Tamam. Buraya saldıracağız abi. Ben burayı tuttum ya. Buraya saldıracağız. Oo, Litvanya mı? Kral. Nerede? Nerede lan bu? Of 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 of. Ya barış yapalım ne olur. Yani biter yoksa burada. Fatih Sultan Mehmet değil. Pardon yanlış söyledim. Ama yani baba bunlar bizi alır ya.
Oo. Ama beyler olmuyor böyle. Yani insaf biraz ya. Tam Litvanya Büyük Krallığı. Şimdi seni, şimdi seni yedim oğlum. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ama sen sıcak yiyeceksin, merak etme. Ya enflasyon önemli değil. İstanbul sen niye bu kadar düşüksün anlamadım ki. Arkadaş yani hani anlamadım ki. Ya buradaki toprak işimize yaramaz ki yani. Buradaki toprağı alsak Macaristan krallığı falan yok. İşimize yaramaz oradaki toprak. Yani orada toprak olsa bile işimize yaramaz. Uğraşamam yani. Oo, Bizans. Ya, ya hani diyorum ki yakına asker toplamışken ben direkt saldırayım yani. Ama riskleri de var şimdi bunun. Ondan korkuyorum hani. Topladım toplamasına da hani bilmiyorum ya. Fethiye'den birkaç asker yetiştirelim. Oo, Fethiye bayağı iyi ya. Antalya peki? Antalya da iyiymiş aslında. Denizli'den de iyi asker gelir aslında. Çok güzel be ya. Çok iyi. Şimdi buradaki askerlerle girdik mi Bizans'a çıkması zor olur yani. Bizans çok güçlü kalamaz direkt. Ama bu kadar asker biraz fazla gelir gibi geliyor ya. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Biraz fazla oldu ama çok da önemli değil açıkçası. Şurada bekleteceğim askerlerimi. Buradan da direkt şuraya gelmek istersek ne yoluyla geliyor? Deniz yoluyla gelecek otomatik olarak. Tamam, buraya gelsin askerlerimiz. Hem daha iyi olur. Hemen gelsin. Askerlerimiz geldi, güzel. Ama düşük istikrar neymiş bu? Yok, bu güzel ya. Bence düşük istikrar yok. Ay İstanbul'cum şöyle ya. Arkadaş yani bu kadar zor muydu? Şimdi şöyle yapalım. Bence on altıdan şöyle ikiye ayıralım bunu. İşte yarısını buraya, yarısını buraya. İkiye bölelim bunu. Dağıtma. Ay yanlışlıkla dağıttım ben ordumu. Ama aynısını da toplayamam. Neyse biz alırız bu kadar askerleri. Ekonomi de kötüye gidiyordu zaten diyeceğim de. Bunların şeyi de iyi ama.
Hadi gazamız mübarek olsun. Yani dediğim ki zor ama ne deneyeceğiz bakalım. Yani ama arka tarafı da çok şeysiz bırakmak istemiyorum. O yüzden şöyle asker de yetişmiyor ki arkadaş. Hani nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey arkadaş? Yok, bizi aldılar. Ondan ke- kesin eminim. Yok tamam, biz bittik. Okey. Çok temiz. Aldılar bizi ya. Savaşa girmeseydik daha karlıydık arkadaş. Bu ne ya? Rezil ya. Ya rezil gerçekten ya. Rezil ya. Bir şey demek istemiyorum yani. Ya bize yardımcı olacak kimse var mı? Yok mu? Bir dakika lan. Kimin askeri bunlar? on bir bin kaybı var Bizans'ın. Aldık ya. Ey. Bak Bizans hiç zorluk çıkarmadı bize ya. Çok iyi adamdı. Kimdi kralı bunun? Bak kralını tanımıyorum ama iyi insanlardı. Ordumuzu da dağıtalım aynı şekilde. altı yüz doksan iki buraya gelsin zaten. Bir askerimiz daha gelecekti. Aynen. Bunları dağıtalım. Bugünkü planımız olan da e, yapacağız şimdi. Bugünkü planımızda ne biliyor musunuz? E, şimdi Bizans'ı aldık. Planladığımız gibi Bizans'ı aldık. Arnavutluğu alacağız. E, tamam. Okey. Alırız herhalde ya. Ne diyorsunuz? Alırız ya. Zor ama yani bir bölüm için hızlıca hareket edersek yaparız. Biraz ekonomimizin iyileşmesi lazım tabii. Bununla beraber. Oo, tamam. Asimilemizi yapalım. İç savaş çıkarsak bu kadar işimize yaramaz herhalde. altı binde şöyle yapalım. Yani zor olacak. Ne istiyorsun abicim? Abi hayır yapamam yani, hayır. Adam bizim sekiz katımız filan. Düşünsenize yani adamlar bize bir tane saldırsa zaten ucundan döndük geçen. Bir daha bu riski alamayız ya. Oo, hastalık var. Dizanteri. Kötü oldu biraz aslında. Hallederiz, hallederiz. Nasıl hallederiz? Araştırmayı biraz basarak hallederiz gibi. Yani umarım ki hallederiz. İnsan ummakla kalıyor bir tek. Ya nerenin işte anlamıyorum ki.
Hastane falan mı kuralım? Diyeceğim de hastane yok ya. Keşke terk etmeyelim ya. Yazıktır, günahtır yani. Şimdi hemen buradan bence artık bir ordu bakımına bakalım. Çünkü olaylar biraz yamuk gidiyor. Belli değil ne oluyor. Şimdi tamam. Planımızı uygulamaya için yeteri kadar şeyimiz yok. Tamam. Evet. Şu an yeteri kadar şeyimiz yok. Biraz daha toplayacağız. iki yüz bin paramız olduğunda yeterince aslında yetecek. Bir dakika, biri bizim barışımızı reddetti. Anlamadım. Tamam. Bir an ateşkesimiz oldu. Enflasyon mu var? Aynen öyle. Parayı topladı sayılır zaten. Of of of. Bu ne oğlum? Ülkenin yarısı hastalıktan gitti lan. Şimdi bir şeye bakacağım. Ee, nüfusa. Çünkü nüfuslu olan bölgelerde daha çok asker yetiştirebiliyoruz. Yani malum o zaman da ne demek oluyor bu? Bu daha çok asker basımı demek oluyor. Bizim en çok İstanbul'da İstanbul'da nüfusumuz mu vardı bizim be? Ne ara bunlar bu kadar asimile oldu arkadaş? Bak sen. Yani İstanbul'da on bin asker ürettik. Değişik. Tamam, yeter bu kadar asker herhalde ya. Küçük yeri alacağız zaten. Ee, hemen bunların hepsini bir yerde toplamamız lazım. Çünkü acayip fazla bir şekilde şey kaybediyoruz. Artvin, Giresun'ları falan alalım. Yani onları asimile lazım. Hemen abi bunu askerlerimizi e, nerede toplayalım abi? Buradan alacaksak yani saldırı beklemezler büyük ihtimalle. Tamam, okey. Şuraya toplarsak yani anlamalardan, anlamamalarından önce alırız basit bir şekilde. Hemen al, tamam geldi. Arnavutlukları hemen artık yani bay bay yapalım. Çünkü zaten çok beklemedik yere ani bir saldırı oldu. Hemen onlar toparlanmadan da burayı alalım abi. Tamam. Bir dakika, ne? Aa, ben çok saçma bir şey yaptım.
Venedik, Nakaş ve Venedik mi? Allah'ım ya. Ver şu toprağına, yürü git. Şimdi bir dakika, bize kim savaş açtı şu an? Kanadya. Bu nerede abi? Burada, tamam. Ya sizinle barış yapalım. Hiç, hiç şu an saldırı yapacak güçte değilim. Hem gücüm yok. Ee, yani hem de uğraşmak istemiyorum. Benim salım yani. Bak. Sal beni. Alırım seni. Tamam mı? Seni yani biliyorsun, alırım yani. Basit bir şekilde alırım. Uğraşmam yani hani. Tamam mı? Ha, aynen böyle. Basit ya arkadaş. Bu neymiş? Aman aman. Anladık. Hemen şimdi burayı da ordumuzu dağıtalım. Ve şöyle yaparsak biraz aç gözlü, aç gözlü olmamız lazım. Şimdi tamam. E, batıdaki hedeflerimizi tamamladık. Sırbistan İmparatorluğu'yla iyiyiz. O Farslarla Çağatay Krallığı. Abi Çağatay Krallığı'nı yok eder bunlar bak. Dağıtır ama ya. Ben de diyorum ki. Oo, kral siz ne alaka ya? Yapma, yapmadık mı size? Tamam, şimdi bugünkü planımız olan şuraları da aldığımız zaman, yani şunları Litvanya büyük. Oo, ben yanlış anladım. Ben biraz geç geldim buralara. Tamam, şu ikisini aldığımızda kurtuluyoruz. Karamanoğulları da iyiymiş yani. Tamam, şuraya ve şuraya aldığımızdaki bugünkü hedefimiz bitiyor. Hadi bakalım dostlar. Ya da şöyle yapalım. Sonraki videomuza bırakalım onu. Ee, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.